TYT 2025 çıkmış soruların, matematik sorularının üçüncüsündeyiz değerli arkadaşlar. Bir matematik kitabının aşağıda bir kısmı gösterilen sayfasındaki birinci işlemin sonucu ikinci işlemin sonucundan 12 fazladır. Yukarıda verilen AB gerçel sayıları için aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz diye bir soru. Buna göre üçüncü işlemin sonucu dördüncü işlemin sonucunun kaç katına eşittir diye soruyor. Değerli arkadaşlar, bize burada bilgi olarak şunu vermiş. Birinci işlemin sonucu ikinci işlemin sonucundan 12 fazladır. Yani şurası A kök B artı kök B. İkinci işlemin sonucu da A kök B eksi kök B. Bu ifadeden 12 fazla olduğunu söylemiş. Bakın burada A kök B'ler gitti. Eksi kök B'yi karşıya alırsak 2 kök B eşittir 12 oldu. 2 ile 12 sadeleşti. Kök B eşittir 6. Neyin karekökü 6'dır? Tabii ki 36'nın. Dolayısıyla B değerini burada 36 bulduk. Daha sonra bize şunu soruyor. Üçüncü işlemin sonucu dördüncü işlemin sonucunun kaç katına eşittir? Şimdi üçüncü işlemin sonucu bu. A kök B ile kök B'yi çarpmış. Dördüncü işlemin sonucu A kök B'yi kök B'ye bölmüş ve bunun kaç katına eşittir diyor. X katına olsun değerli arkadaşlar. Burada X'i arıyoruz. Şimdi burada kök B'ler sadeleşti. Biz B'yi 36 olarak bulmuştuk. Bakın A'lar da sadeleşti. Kök B ile kök B'yi çarparsak B olur. Bu da X'e eşit. B değerini biz ne bulmuştuk? 36 bulmuştuk. Dolayısıyla X buradan 36 olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği değerli arkadaşlar. Şuradaki 2'yi kullanmadık bile çünkü A'lar her seferinde sadeleşti. Buradaki 2 aslında gerekli bir bilgi değildi. Burada maksat B'nin görünmediğini göstermekti. Cevabımız E seçeneği.